Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kebap tadında harika bir yemek hazırlayacağız. Bunun için bir adet sivri biber, bir adet kapya biber, bir adet soğan ve 2 diş sarımsağı güzelce rendeleyelim. 300 gram kadar kıymanın üzerine koyalım. Üzerine rendelediğimiz bir adet domatesi de koyalım. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber, nane, kekik, karabiber ve sumak kullandım. Karabiber dışında hepsi birer çay kaşığı olacak şekilde. Şimdi kıymamızı 30'a 31 fırın kabının içerisine alalım ve güzelce yoğuralım. Yaklaşık olarak 5 dakika kadar tüm malzemeler birbiriyle tamamen özdeşleşecek şekilde yoğurdum ben. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi yazarsanız bu beni çok mutlu eder. Çünkü takipçilerimin beni nerelerden izlediğini çok merak ediyorum. Kıymayı güzelce yoğurduktan sonra tepsinin üzerinde düzleştirelim ve bir bıçak ya da kesici yardımıyla dilimleyelim. Üzerine bir adet patates, kapya biber ve soğan dilimleriyle süsleyebilirsiniz sizler de. Bir yemek kaşığına yakında tereyağı üzerine parçalar halinde koydum. 170 derecelik alt üst fırında yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bıraktım şimdi. Ana yemeğimiz pişerken ben yanına bulgur pilavı hazırladım. Onun için de tenceremin içerisine 8-9 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım ve üzerine bir çay bardağı tel şehriyeyi koyup güzelce kavurdum. Şehriyenin tamamen rengi döndükten sonra üzerine bir su bardağı bulgur koydum ve onu da iyice bir kavurdum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini tıklayarak da bir sonraki videolarımdan kolaylıkla haberdar olabilirsiniz.
Bulgur da güzelce kavrulduktan sonra üzerine biraz tuz serptim. Onu da bir güzel karıştırıyorum şimdi. Lezzet vermesi için bir yemek kaşığı kadar da tereyağı koydum. Tereyağı önce koyarsanız yanacağı için kokusu değişecektir. Dilerseniz sizler de bu şekilde sonrasında koyup direkt suyunu ekleyebilirsiniz pilavınızın. Üzerine 2 su bardağı soğuk su, 1 su bardağı da et suyu kullandım ben. Hazırda et suyunuz yoksa 3 bardak soğuk su koyabilirsiniz sizler de. Güzelce bir karıştırıp kapağını kapatıp en kısık ateşte bir 15 dakika kadar pişmeye bıraktım şimdi pilavımı da. Pilavım da bu şekilde pişti. Bir kez karıştırıyorum. Üzerine kağıt havlu koyacağım ve bir 10 dakika kadar dinlenmeye bırakacağım şimdi. Yemeğim pişmiş halde bu şekilde, gerçekten harika bir lezzet ve yapımı çok pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum sizlere de. Pişmiş hali de bu şekilde kolaylıkla dilimlenip servis edilebilecek bir yemek oldu. Dilerseniz misafirlerinize de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Ben yanına kuru cacık da yaptım. Pilav ve kuru cacıkla servis ettim. Sizler de dilediğiniz şekilde hazırlayıp servis edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.